Arkadaşlar herkese merhabalar. Hakan Tunç kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere balık avı videosu hazırlamayacağım. Daha önemli bir teknik bilgi vermek için şu an buradayım. Biz Murat abimle birlikte parka oturmaya gelmiştik. Yeni ip misina ve leader'lar geldi. Onları incelemek için sohbet ediyorduk ve aklımıza <coughs> sizlere daha verimli video hazırlamak geldi. Bu videomuz arkadaşlar leader düğümü nasıl atılır veyahut da leader düğümü kullanmadan nasıl ekipmanımızı hazırlarız. Bununla ilgili sizlere çok güzel teknik bilgiler vereceğim. Hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle at-çek avcılığında bizim kullandığımız ipek misina ile leader misinenin uyumlu olması gerekiyor düğüm atmamız için. Hani örnek vereyim, sıfır sekiz milim bir ipek misine kullanıyorsak işte yirmi beşlik otuzluk bir leader kullanmamız gerekiyor. Bunlar da benim aktif kullandığım ipek misine ve leader misineler. Osaka Fusion ipek misineleri ve Fusion Osaka'nın da tekrar leader misinesi arkadaşlar. Zaten ben bunlara YouTube'daki videomu oldukça fazla sizlere bahsettim. Şimdi bu ipek misinelerle leader'ı birbirine nasıl birleştireceğiz? Size bunu göstereceğim. Şimdi öncelikle videoda net gözükmesi için ben kalın ip ve kalın misneyle bu videoyu çekeceğim. Hani aklınıza demeyin o kadar kalın ip mi kullanılır diye. Şimdi arkadaşlar her zaman leader düğümü atmak bizim için iyi bir özellik değil. Tabii ki de düzgün bir düğüm atmak sizin için avantajlı olabilir ama bunu her zaman yapmamız gerekmiyor. Çünkü at-çek balık avcılığında balık illaki görür vurmaz diye bir şey yok. Ama leader misine bağlamadan da bizim bir teknik yöntemimiz var. Bakın şu şekilde bir tane fırdöndü ipimiz ve misinemiz arkadaşlar. Size hemen bunu kısaca şimdi göstereceğim. Bakın öncelikle şu misinemizi bir açalım. Diyelim ki bu leader misinemiz. Ben kalın misineyle size gösteriyorum. Daha net gözükmesi için. Şimdi şuraya bir düğüm atayım. Diyelim buraya klips sahtemize bağlı arkadaşlar. Buradan ortalama sana kırk santim, kırk beş santim leader kullanıyoruz. Şuradan hemen şunu keselim. Bakın şu şekilde leader misinemiz hazır. Leader misinemizin ucuna kullandığımız ava göre şu şekilde fırdöndü kullanabilirsiniz. Eğer L R F avı yapıyorsanız daha küçük kullanın. Spin avı yapıyorsanız veya da şöyle büyük kullanabilirsiniz. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Halkadan geçirdim. Tekrar geçirdim. İki defa halka içinden geçireceğiz. Sonra bu misneyi kendi etrafında bir, iki, üç, dört defa geçirip beşinciyi şuradaki halkadan geçirdik ve tekrar buradaki halkadan geçiriyoruz şu şekilde. Yani bu düğümü zaten birçoğunuz biliyordur ama ben şu an sadece buradaki amacım hani klips düğümü değil leader düğümü göstermek. Şu an düğümümüzü attık. Bunu oturtturduk. Keselim hemen. Şimdi şu şekilde hazır arkadaşlar. Ha, buradaki amacım benim klips düğümü göstermek değil, leader'ın pratik yöntemini göstermek. Şu şekilde fırdöndü. Hemen kırk santim altında sahte balığımız hazır. Hani şu şekilde hazırlayabiliriz bunu. Sonrasında da hemen bakın. Şurada ipek misinemiz olsun. İpek misinemizi geçirdik. Şöyle hemen dört tur. Bunu kabaca ben düğüm atıyorum arkadaşlar. Bu düğümlere takılmayın fazla.
Şuradan hemen şunu bir oturtturalım. Heh, bakın. Şu şekilde fırdöndü atarak araya leader düğüm atmadan da bu şekilde kullanabilirsiniz. Şu an ne oldu? İpek misinemiz arada fırdöndü oldu. Altında da sahte oldu arkadaşlar. Hani bu koptuğu zaman da zaten buradan kopacaktır. Tekrar buraya leader bağlayarak fırdöndüye kolayca bağlayabilirsiniz. Fırdöndüye attığınız düğümün fazla bir önemi yok. Tabii ki klips düğüm atmanız daha iyi veya da bildiğiniz düğüm varsa onu atmanız daha iyi ama acemiler için hani amaç bu misneyi buraya tutturmakta. Hani bunu normal bizim kör düğüm dediğimiz olay bile atsanız düğüm buradan kaymayacak, kopmayacak şekilde sizin işinizi çok rahat görür arkadaşlar. Bir de şöyle bir olay var. Şimdi diyeceksiniz ki işte kamış halkasının içine nasıl girecek? Ka- e, bu halkadan o klips nasıl geçecek diye. Şimdi normalde arkadaşlar şu kamışımızın ucu normalde düğüm bu kamışın halkasının içine alınmaz. Hiçbir şekilde bütün avlarda düğüm halkanın dışında kalır. Hani siz de av yaparken şöyle göstereyim hemen detaylı şekilde. Şu an av yapıyormuş gibi sizlere video hazırlayacağım. Bakın arkadaşlar şu an geçirdik. Atış yapmadan önce şu şekilde kamışla fırdöndü arasında şöyle bir karış mesafe bırakarak şöyle kırk santim kırk beş santim altında sahtemiz var. Zaten bunu atış mesafesi bu şekilde. Normalde de at-çek avcılığında atış yaparken sizin buraya kırk santim elli santim mesafe vermeniz gerekiyor. Uzak atış, doğru atış yapman için burada kırk elli santim mesafe olması gerekiyor. Hani mantıken burada leader düğüm olsa bile leader düğümü hiçbir şekilde bu halkanın içerisine alınmaz. Düğüm dışarıda bırakılması gerekiyor. Ve dolayısıyla burada fırdöndü olması da size herhangi bir zarar yaratmayacaktır. Yani bunu zorlayıp kamışı kırmazsanız hiçbir sorun çıkmaz. Hani bu şekilde alt tarafta sahte, buraya bir tane misne, araya fırdöndü atarak arkadaşlar çok rahat bir şekilde leader düğümü kullanmadan da leader misine bağlayabilirsiniz. Hani bu özellikle yeni başlayan arkadaşlar için çok pratik bilgi. Biz de ilk zamanlarda bu şekilde başladık. Hani bizim için verimli bir yöntem arkadaşlar. Ama bu arada dediğim gibi kullandığınız leader misne ile ipin uyumu mutlaka düzgün olması gerekiyor. Biz bunları videoda size sürekli bahsediyoruz ama hani birçok kişi açıklamaları okumuyor. O yüzden belki de faydalanamıyorlar. Kullandığınız ip misne kalınlığı neyse ona göre leader kullanmanız gerekiyor. Bir örnek vereyim. Mesela bakın bu Nani Osaka Sheet'in on altı milimmiş. Heh. Bakın mesela bu Nani Osaka Sheet'in Fusion iki yüz elli metre sekiz kat ipek misinesi on milim kalınlığında arkadaşlar. Bu da kaçmış? otuz dokuz milim. Bakın on milim ipek misineye otuz dokuz milim leader ideal. Hani benim kendi avlarımda kullandığım çok verimli bir yöntem. Ben neden otuz dokuz kullanıyorum? Çünkü genelde jig avı yaptığım için balık potansiyelinin hangi derece olduğunu bilmediğim için leader'ı biraz kalın kullanmak her zaman daha iyi. Leader'ı görür diye bir şey de yok. Aklınıza gelmesin. Birçok kişi diyebilir leader kalın kullandığımız zaman balık görür, vurmaz diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü jig avcılığı yapan arkadaşlar biliyordur. Bizler jigleri çiftli asistler bağlayarak veya tekli asist bağlayarak veya da arka tarafa single takarak av yapıyoruz. Hani balık bu kadar hassas bir şey olsa emin olun o jiglerdeki asistleri olmaz. Çünkü onlar direkt doğrudan ip var. Hani bu leader İp uyumu uyumlu olduğu zaman leader düğümü yerine de siz bu şekilde araya fırdöndü attığınız zaman arkadaşlar sizler için pratik bir yöntem olur. Ben bunu size amatörce gösterdim. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarım için. Hani bunu daha profesyonel şekilde bağlayabilirdim ama kafanız karışır sizin de. O yüzden mantıken bu arkadaşlar sahte araya bir tane kırk santim elli santim misine, fırdöndü ve ipek misine arkadaşlar. Çok basit bir yöntem. Hani bizim bile av yerinde çoğu zaman leader düğümüne üşendiğimiz zamanlarda kullandığımız bir yöntem. Bu şekilde umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Ben elime geldiğince sizlere teknik bilgi vermeye çalışıyorum. At-çek avcılığı ile ilgili size pratik bilgileri daha düzgün şekilde nasıl yaparız, daha doğru bir şekilde nasıl bu avcılığı temsil edebilirim? Bununla ilgili sürekli video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Umarım bu da sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese rast gelsin.